E, ahirette de cennetliklerin kadrosuna buradan giriliyor. Neyle giriyor? Ahitname okuyor musun? <laughs> Yok. E dünyada göbeğin çatlıyor. Efendim sözleşmeli olayım, yok kontratlı olayım, yok teminatlı olayım, yok sigortalı olayım, yok kadroya gireyim diye, değil mi? E sen ahirette cennete gireceklere şu anda kadro tertip etmişler. Ahitname. Nerede diyor benimle sözleşmesi olanlar? Kalksınlar diyor. Ancak ahitname okuyanlar kalkabilir. Allahümme fâtıras semâvâti vel ardı âlimel gaybi ve şehâdetir rahmânirrahîm. Allahümme inni a'hedu ileyke fî hâdil hayâtid dünya. Bu dünya hayatında seninle sözleşiyorum diyor. Seni şahit tutuyorum diyor. Bi enneke entellahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Ve enne Muhammeden abduke ve rasulük. Senden başka ilah yok. Muhammed senin kulun ve elçindir. Felâ tekilni ilâ nefsi. Sen nefsimin eline beni bırakma. Fe inneke in tekilni ilâ nefsi tukarribni mineşşerri ve tubaidni minel hayr. Beni nefsimin eline bırakırsan beni şerre yaklaştırır. Beni hayırdan uzaklaştırır. Ve inni lâ esiku illâ bi rahmetike. Ancak rahmetine güveniyorum. Namazıma, orucuma da güvenmiyorum. Teravihime, hatmime de güvenmiyorum. Sadakama, zekatıma da güvenmiyorum. Ancak acımana güveniyorum. Fecal rahmeteke ahdelli tüveffînî ile yevmel kıyameti. İnneke lâ tuhliful mi'âd. Benle bir sözleşme yap ki diyor. Kıyamet günü karşıma çıkarasın, arada zayi olmasın diyor. Bu imanlı ölmeyi de garantiliyor bu iş.